Bugün 3 Ocak 2025 Cuma. Buyurun bakın, karşıda yine insanlar var. Yine eşyalar var. Yine insanlar götürmediler eşyalarını. Burada da yine insanlar var. Böyle yeşil, aynı bu yeşilden bir tane sandalyem vardı burada. Kamışlarım vardı, oltam vardı, eşyalarım vardı, kovaları vardı, kovam vardı. Yine insanlar var. Yine kovalarım, bavulum vardı, bavul. Bu da tekerlekli bavul. Bak kova, oturak, sandalye, kamış. Aynı benimki gibi. Yine milletin çantaları, kovaları, her şeyi var, eşyaları var. Ama ne yaptılar? Hiçbir şey yokmuş gibi, aynı hırsızlar gibi geldiler, aldılar, götürdüler. İçinde telefonum vardı. Telefonumu çaldılar bunlar. Yağmurluğumu çaldılar. Eşyalarımı çaldılar. Hırsızlar, mafya çeteleri gelip götürdüler. Bu insanlar da bu tabura gibi bir sandalyem vardı. Bunun gibi sandalyem vardı, götürdüler. Çantam vardı, götürdüler. Kovalarım vardı, götürdüler. Kamışlarım vardı, götürdüler. Hani götürmesi için bir sebep olsa gerek. Hani bazıları salak gibi konuşuyor. Yok iki olta, iki kamış atılmaz, bilmem ne. Eminönü'nden de götürüyorlar, uyguluyorlar. Mesela örneğin iki kamış atanın bir kamışını götürüyorlar. Burada iki kamış olayı, bir kamış olayı yok benimkinde. Benimkinde direkt gelip eşyamı alıp götürüp çalıp götürüyorlar, gasp ediyorlar. Hırsızlar, soyguncular gasp ediyor. Direkt alıp götürüyorlar eşyamı. Başka bir şey yok. Her vatandaş gibi ben de burada duruyorum. Gidince eşyamı götüren biriyim. Gittiğimde götürürüm. Burada kimi gelir 10 dakika balık tutar gider. Kimi gelir yarım saat, kimi gelir bir saat, kimi gelir oruç tutar, kimi gelir namaz kılar, kimi gelir içer, sıçar, işer. Burada her bok yapan insanlar vardır. Her insan gibi ben de geliyorum. Ben de burada yapmak istediğimi yapıyorum. Ama yasa dışı bir şey yapmıyorum. Her insan gibi. Her insan ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum. Balık tutuluyorsa balık tutuyorum.
Ne bileyim, yatan var. Her insan burada yatıyor. Ben de yatıyorum. Her insan burada balık tutuyor. Ben de balık tutuyorum. Her insan eşyasını toplayıp gidiyor. Ben de eşyamı toplayıp gidiyorum. Gittiğim zaman. Kimi 10 dakika duruyor, kimi yarım saat, kimi bir gün, kimi 2 gün, kimi 3 gün. Keyfine göre burada takılıp gidiyor. Ben de burada duruyorum. Ben de gideceğim zaman eşyamı alıp gidiyorum. Ama benimkini gelip çalıp götürüyor bu mafya örgütü, çete. Komutu nereden almışlarsa komut alıp gidiyorlar.